Adil Bey, 2024 yılı sizler için şampiyonluklarla geçti diyebiliriz. 2024 yılını geride bıraktık. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın teşrifleriyle de 2024 yılının tüm ihracat rakamlarını öğrendik. 2024 yılı sizin sektörünüz için nasıl geçti? Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Evet, Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi bu sene rekor kırdık. 262 milyar dolarlık bir mal ihracatını gerçekleştirdik. Dolayısıyla biz kimya sektörü olarak ve aynı zamanda Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak da bunda çok sevinçliyiz. Hedefimizi, rekorumuzu kırdığımız için. Biz kimya sektörü olarak da aynı zamanda biz de bir rekor tazelemiş olduk. 30,6 milyar dolardan 30,8 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Türkiye'nin en fazla ihracat gerçekleştiren ikinci sektörü hüviyetine olduk. Dolayısıyla 2025 senesi de Cumhurbaşkanımızın belirttiği üzere hem mal hem de hizmet ihracatında 390 milyar dolarlık bir artık hedefimiz var. Buna çalışmaya başlayacağız. Dolayısıyla zaten günler geçtikçe bunu kıracağımızı da göreceğiz hep birlikte. İnşallah güzel, başarılı, bereketli, güzel bir sene geçiririz hep birlikte.
Ekonomi yönetiminden veya Cumhurbaşkanımızdan bir ihracatçı olarak beklediğiniz herhangi bir destek var mı? 2025 yılında ihracatçı ailesinin beklediği bir teşvik var mı?
Tabii şimdi Cumhurbaşkanımız da açıkladı zaten. Exim Bank olarak zaten 13 kat arttırılarak günlük 4 milyar TL'lik bir kredi hacmine ulaşmış olduk. Bu bizim için çok çok önemli. İhracatta finansmana ulaşım bakımından önemli bir rakam. Dolayısıyla başta KOBİ'lerimiz olmak üzere tüm ihracatçılar bu ihracat destek kredileri, reskont kredilerine ulaşabilecek durumda olacaklar. Bizlerin özellikle Ticaret Bakanlığımızdan ve ilgili diğer bakanlıklarımızdan beklentimiz şu: mevzuatların biraz daha hafifletilmesi, formalitelerin hafifletilmesi, özellikle ihracatçılarımızın önüne açılabilecek bazı finansal destek konularının biraz daha fazlalaştırılması. Bunlar bizim için çok çok önemli. Hedef ülkelerimiz var. Hedef ülkelerle beraber aynı zamanda bizim bütün 27 sektör olarak da yapacağımız işler belli zaten. Bunlarla ilgili zaten hedeflerimizi biz belirlemiştik. Dolayısıyla ihracatçılarımızı biraz şeffaf, kurların da enflasyona paralel bir şekilde gitmesini talep ediyoruz. Özellikle maliyetlerimizin arttığı için dünyada daha rekabetçi olabilmek adına bazı pazarları kaybetmeme riskimize karşılık dolayısıyla bunların da bir sağlanması bizim için çok çok önemli olacaktır. Başlıca istediklerimiz bunlar.